Şimdi şuna güveniyorlar. Ali'nin yanından Küfe'den bir adam erkek devesiyle beraber çıkıp Şam'a geliyor. Şam'da da Muaviye var. Şamlı'nın birisi diyor ki Küfeli'ye, bu dişi deve benim diyor. Kardeşim diyor, deve erkek görmüyor musun? Bu diyor ki hayır, bu dişi deve benim. Kavga gürültü derken kadım adı Muaviye'ye kadar gidiyor. Yine böyle mitinglerdeki gibi insanlar toplanmış. Deve orada duruyor. Devenin erkek olduğunu herkes görüyor. Diyor ki Muaviye, ey cemaat, bu dişi deve, ya adam oradan bağırıyor erkek deve görmüyor musunuz kurban olayım filan. Bu dişi deve diyor Şamlı'nındır değil mi? Abi bütün kalabalık bağırıyor. Dişi deve Şamlı'nın. Kiminmiş? Dişi deve Şamlı'nın. Adamın devesini, erkek devesini bağırta bağırta alıp Şamlı'ya veriyorlar. Çağırıyor yanına Muaviye, diyor ki aslında bu devenin erkek olduğunu ve senin olduğunu ikimiz de biliyoruz. Ama niye yaptım biliyor musun? Git Ali'ye söyle de ki Muaviye'nin erkek deveyle dişi deveyi ayırt edemeyen ve o ne derse evet diyen on bin